8 dalda Oscar adayı olan modern bir klasik. The Sand Pebbles. Kızılçim'de 44. Bir Amerikalı askerle misyoner bir öğretmenin ilişkisi. Steve McQueen ve Candice Bergen başrollerde. Oscar'lı Robert Wise'ın yönettiği The Sand Pebbles, Kızılçim'de 44 gün, yarın modern klasikler kuşağında. Courage Under Fire. Ateş altında cesaret. Meg Ryan, Denzel Washington başrollerde. Kendi askerlerinin ölümüne yol açan bir komutan. Öte yanda yaşamını ortaya koyan bir kadın pilot. Ateş altında cesaret. Yarın dublajsız Türkçe altyazılı gösterimiyle Cine5'te.
Cine5'te taraftarlara büyük kampanya. Şimdi üyelerimize çok özel fiyatlar ve cazip taksitlerle yenileme fırsatı. Üyeliğinizi hemen yenileyin, futbol heyecanına ara vermeyin. Türkiye'nin en büyük stadyumu Cine5. Hemen arayın. 0212 225 55 55.
Patricia Arquette ve Frances McDormand başrollerde. Bir ülkede yaşanan katliamlar ve olayların arasında kalan turist. Burma'da gözyaşları az sonra.
Ben 11.30 randevum için gelmiştim. Benim de 11.30'da randevum vardı. Benim de.
Benim de öyle.
Sonra git.
I don't want you to be no slave. I don't want you to work all day.
But I want you to be true.
Hayatın tadı bu anlarda saklı.
Just wanna make
Hayatın tadına bak. Coca-Cola Light.
Seninle bir dakika mutlandırıyor beni. Bir dakika siliyor canım yılların özlemini.
Mesela bir kan lekesi. Üzerine bir damla döküyoruz, anında yok oluyor. Yani mucize gibi bir şey. Renkli çamaşırların üzerine damlatıyoruz. Rengi aynen kalıyor fakat leke çıkıyor.
Kosta sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Serinlemek için artık Step var.
Bir bardağı bir kaloriden az.
94.7 Radyo 5. Yeni frekansımız.
Radyo 5.
Cine 5'le evinizdeki sinema keyfi başlıyor.